Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli Hünerleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı bir hafta başlangıcı olsun inşallah. Bugün yelek modeli yaptım arkadaşlar. Böyle Alize Angora Gold simli ipim. Böyle bir güzel ip. Örneğimiz arkadaşlar böyle. Ben bunu boruyla yaptım arkadaşlar. Böyle elektrik çekiliyor inşaat evlere. Onun içinden kablo geçiriliyor. O tür bir boru. Böyle oklavayla da yapabilirsiniz. Su borusuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bahçe hortumuyla yapabilirsiniz. Böyle çok güzel bir oya oldu arkadaşlar. Bura ön tarafına geliyor. Buraya düğme yapılmıyor. Bu yeleklere pek yapılmıyor. Buna ip tutturup zincir çekip ucuna papatya yapıp bağlanıyor bir tane döşün oradan. Böyle buralardan dikiliyor arkadaşlar. Öbürü de böyle. Buralar gibi olacak. Buradan ipi içinden yürüterek buradan dikeceksiniz. Bura önüne geliyor. Bura alt lastiği arkadaşlar. Bunu ben bir sıra yaptım. Siz bunu 4 sıra yapın. Eğer yelek yaparsanız 4 sıra güzel olur. Altının lastiği biraz çok olsun. Bunu buradan keselim arkadaşlar. Hemen başlayalım buradan. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip paylaşın arkadaşlar. Zil işaretine tıklayarak attığım her şeyden haberdar olabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar 6 1.4 milim bir tığ kullandım. Buradan zinciri çekmeye başlayalım. Zinciri çok sıkı çekmeyin. Bunun sayısı var arkadaşlar. Buralar 10 taneden oluyor. Buraya 8 tane tığ battısı yaptım. 10 tane bura. Ona göre alt zincirini ayarlayın. 6, 7, 8. Bura ön lastiği. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu çiçeğin biri arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu da biri. Buradan 3 tane zincir çekelim tekrar. Bir tane fazla çekelim, ne olur ne olmaz. Buradan bu zincirlerin içinden tığ battısı yapıyoruz. 2 3 6, 7, 8. Burayı ayarlayarak arkadaşlar fazlalık kalmasın. 2, 4, 6, 8, 9 tane yapmışız. Bir de birini sökelim. Bu ip de hiç sökülmüyor arkadaşlar ördükten sonra. Gördüğünüz gibi hiç sökülmüyor. Tekrar yaptık arkadaşlar. Hiç sökülmüyor. Buradan 8 tane ön lastiğine yapıyoruz. Ben ona lastik diyorum. Ön kenar arkadaşlar. Ondan sonra böyle bu alt lastiğini de ayırt edilmiyor zaten. Hepsi bir çıkıyor. Şimdi ben model olarak 8 tane lastiğini yapacağım önden. 20 tane de 10'ar taneden oluşuyor. Bunun yeleği çok çabuk oluyor arkadaşlar. Çeyizlere çok güzel bir yelek. Böyle burayı 3 sıra yapın. Siz 3 sıra 4 sıra da olur eğer yelek yaparsanız. Böyle arkadaşlar zincirini sıkı çekmeyin. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10. Çiçeğinin biri. 6 tane olmuş. 4 tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4. Böyle burada 28, 38 tane 2, 4, 6, 8, 10. 28 tane arkadaşlar burada tığ battısı var. Bunu çeviriyorum. Buradan bir tane zincir çekip buraya giriyorum. Bu başa. Buraya. Bunu uzatıyorum arkadaşlar. Buradan buraya takıyorum. Buraya. Buradan giriyorum. Buradan çıkartıp buraya takıyorum. Buradan girdim. Buradan Buraya taktım. Zincirlerimizin, tığ batmalarımızın içinden buraya giriyorum. Bunu böyle 20 tane arkadaşlar. 20 tane böyle borumuza geçiriyoruz. Böyle 20 tane buraya taktım arkadaşlar. Buradan kaldı 8 tane ön kenarı. Buradan buraya giriyorum. Buradan bunu çıkartıp bunu çıkartalım isterseniz arkadaşlar. Bunu çıkartıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buraya 2 kere doluyorum. Buradan tığ battısına giriyorum. 2 kere doladım. Buradan 2 kere dolayıp yapın arkadaşlar. Yoksa bir kere dolayınca öbür taraf yüksek oluyor. Bu taraf alçakta kalıyor. Bura tam dengeliyor 2 kere dolayınca. 2 kere doluyorum, buraya giriyorum. 2 kere doladım. Buraya giriyorum. Burayı 8 tane yaptım ben. Burayı düğme deliği yaparsanız da olur arkadaşlar. Böyle bir tane zincir çekip iki kere dolayıp buradan bir tane atlayıp böyle buraya girerseniz buradan düğme deliği oluşur. Şimdi sökemek. İki kere doladım. Buraya giriyorum. 2, 4, 6, 7 tane. İki kere doladım. Bu kenardaki zincirimizin içine buraya bir tane de zincirimizin içine giriyorum. Buraya. Buradan çeviriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım. Buraya değil arkadaşlar, buraya giriyorum böyle, buradan 4 kere de çıkartıyorum. 2 tane zincir çektim. 4 tane pardon. 2 kere doladım arkadaşlar. Oya yelek derken kafa kalmıyor. Buradan 2 kere doladım. Buraya giriyorum. 8 tane olacak buraya. 9 tane de yapabilirsiniz. Biraz daha enli olsun derseniz. Buradan giriyorum.
Buraya, buradaki lastiğin içine, arasına değil arkadaşlar. Düzgün durmuyor. Böyle bir kenar çıktı. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tığıma topladım arkadaşlar. Buradan 5 tanesini böyle parmağımı buraya 2, 4, 5, 5 tanesini böyle parmağımı daha kolay geçsin diye buraya tutturup buradan içinden buradan çıkartıyorum. Buradan çıkarttım, tığımı tekrar çıkartıyorum. Buradan sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane buradan. Tekrar buradaki yatıklardan 1, 2, 3, 4, 5 tane de buradan. Tekrar arkadaşlar buradan 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Buradan 5 taneden buradan parmağımı buraya tutturuyorum. Buradan içinden çıkartıyorum. Böyle elinizle buradan tutun tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tekrar buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane de buradan. Böyle buradan bir tane zincir çekiyorum. Buraya giriyorum. Yapmasanız da olur arkadaşlar. Böyle buradan buraya taksanız da olur. Buradan birazcık uzatıyorum. Buradan arkadaşlar tığ battılarının yerleri hep belirli. Buradan girip aynı deminki yaptığımız gibi 2, buradan Yine hepsini de topluyoruz. Tekrar böyle topladım arkadaşlar. Buraya gelince bu lastik kısmından buradan içine girip buradan çıkartıyorum. Bunu çıkartalım ki daha serbest olsun. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım. Buraya giriyorum. 2 kere doladım. Toplam 8 tane burası. Buradaki zincirimizin üstünü unutmayın arkadaşlar. Buraya. Buradan çeviriyorum. 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım. Buraya birini bırakıyorum. Zaten kerenin zinciri oraya sayılıyor arkadaşlar. 2 kere doluyorum buraya. Toplam 8 tane yaptık. 8 tane. Burayı tekrar deminki gösterdiğim gibi arkadaşlar 2, 3, 4, 5 tane, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Buradan 5 tanesinden parmağınızı buraya koyun arkadaşlar. Daha kolay buradan döndürmek için. Burayı buradan çıkartıyorum. Dağılmaması için parmağınız burada dursun. 5 tane burada. Buradan buraya geçiyorum.
4, 5. İkisi 10 tane. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane daha alıyoruz. Bunu arkadaşlar buradan elimi buradan tutturup buradan içinden çıkartıyorum. Buradan. Buradan böyle tutup 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tekrar buradan buradaki yatıkları topluyorum arkadaşlar. Sırasıyla, sırasını karıştırmam düzgün olmaz. Böyle arkadaşlar. Ezanımız da başladı. Bitti zaten. Böyle güzel bir örnek oldu. Böyle. Bunu farklı farklı renkli ipliklerden yapabilirsiniz çeyizler arkadaşlar. Böyle. Bunu boruyla yaptım. Çok güzel oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun inşallah.